E T V Türkiye'den hepinize merhaba. Son günlerde hayatımıza önemli bir tartışma girdi. WhatsApp tartışması. Hepiniz biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ee, WhatsApp e, aslında bizlere bir e, gizlilik sözleşmesi dayattı. Şöyle ki dayattı. Eğer bu gizlilik sözleşmesini kabul etmezsek, onaylamazsak e, sekiz Şubat'ta hesaplarımız silinecek şeklindeydi. Tabii bir e, tartışma başladı. Büyük bir tartışma başladı. Çünkü dünyada iki milyar insan WhatsApp kullanıyor ve bizlerin de hayatında çok önemli bir yeri var WhatsApp'ın baktığınızda. E, o kadar girmiş ki hayatımıza. Biz bütün e, görüntülü, sesli, yazılı görüşmelerimizi WhatsApp üzerinden yapıyoruz. E, belge, bilgi, fotoğraf, her türlü veriyi WhatsApp üzerinden alıyoruz, veriyoruz. Dolayısıyla bu gizlilik sözleşmesiyle beraber e, işte bir güvenlik tartışması başladı. E, WhatsApp bu gizlilik sözleşmesiyle bilgilerimizi ne yapacaktı? İşte e, paylaşacak mıydı? İstediği gerekli yerlerle e, paylaşacak mıydı? İşte bizim bütün mahremiye, mahremiyetimiz ortaya mı saçılacaktı? E, bütün bunlar tartışıldı. Kafamız çok karıştı. E, dolayısıyla hepimiz işte WhatsApp'ı e, silelim, yerine başka bir uygulama kullanalım e, şeklinde bir e, karar vermeye çalıştık. İşte Telegram mı kullanalım, Signal mi kullanalım, e, Bip mi kullanalım, ne kullanalım şeklinde kafamız çok karıştı. E, ama WhatsApp e, en azından bir geri adım attı gibi görünüyor şimdilik. Birazdan e, WhatsApp'ın yapmış olduğu bir e, açıklamayı getireceğim ekranlarınıza. E, önemli bir e, açıklama ama e, küçük böyle e, detaylar var açıklamada. İşte e, hem bir yandan içimizi rahatlatmaya yönelik ama bir yandan da yine kafamızı karıştıran e, bir açıklama WhatsApp'ın açıklaması. Öte yandan Facebook Orta Doğu, Türkiye ve Afrika Bölge Başkan Yardımcısı Derya Matraş bununla bir açıklama yap, ilgili bir açıklama yaptı. Onun yaptığı açıklama da aslında çok önemliydi yetkili bir ağız olarak. İşte e, WhatsApp bu gizlilik sözleşmesini bizlere dayatarak aslında ne yapmak istiyor? Bilgilerimizi mi paylaşacak? İşte verilerimizi mi alacak? E, başımıza ne gelecek? E, uçtan uca şifreleme ne demek? E, bizim bilgilerimiz kullanılabilir mi? Paylaşılabilir mi başkalarıyla? E, Bütün bunlarla ilgili Derya Matraş'ın açıklamalarını önce dinleyelim. Sonra WhatsApp'ın açıklamalarına da bir bakalım. E, belki en azından kafa karışıklığınız e, biraz e, gidermiş oluruz. E, ya da tam tersi olur mu sanmıyorum. E, bir izleyelim isterseniz, ondan sonra e, siz karar verin e, ne yapacağınıza.
Herkese merhaba. E, tahmin edersiniz ki geçtiğimiz günlerde bana e, WhatsApp'ın yeni hizmet şartları ve gizlilik politikası hakkında pek çok soru soruldu. E, dün yazılı bir post paylaşmıştım. E, fakat sorular da gelmeye devam ediyor. E, bu yüzden konuyu daha iyi anlatabilmek adına da bu videoyu çekiyorum.
Öncelikle bunun kişisel bir mesele olduğunu anlıyorum. Çünkü ben de arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerimle hep WhatsApp üzerinden iletişim kuruyorum. E, bu yüzden bu yeni politikanın ne anlama geldiğini, e, neyin değiştiğini açıklamak ve e, ortada dolaşan bazı yanlış bilgileri açıklığa kavuşturmak isterim. Şimdi öncelikle e, gizlilik ve uçtan uca şifreleme konusuna değinmek istiyorum. Bu yapılan yeni güncelleme sizin arkadaşlarınız, aileniz veya diğer kişilerle olan mesajlarınızın gizliliğini hiçbir şekilde etkilemiyor. Kişisel mesajlarınız, aramalarınız, işte fotoğraf, video gibi medya gönderileriniz hep uçtan uca şifreleme ile korunuyor. Bu ne demek? Bu şifrenin kilidini sadece mesajı gönderen ve mesajı alan kişi açabilir demek. Bu ne anlama geliyor? Uçtan uca şifreleme sayesinde ne WhatsApp ne Facebook bu mesajları veya bu mesajların içeriklerini hiçbir şekilde okuyamaz veya dinleyemez demek. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Peki, rehber ve kontaklarımız paylaşılıyor mu? Hayır. Rehberiniz Facebook'la paylaşılmıyor. Siz WhatsApp'a rehbere, e, rehberinize erişim izni verdiğinizde e, bu mesajlaşmayı daha hızlı ve daha güvenilir hale getirmek için kullanıyor. Yani WhatsApp hiç kimsenin mesajlaştığı veya aradığı kişilerin kayıtlarını bile tutmuyor. Bir kere en başta şöyle düşünün. iki milyar kullanıcının kayıtlarını saklamak en başta sizin için aynı zamanda WhatsApp için ciddi bir gizlilik ve güvenlik riski oluşturur. Peki, e, bahsedilen değişiklikler ne o zaman? Şimdi şöyle ki, eskiden insanlar WhatsApp'ı daha çok arkadaşlarıyla, aileleriyle ve diğer kişilerle iletişim kurmak için kullanıyorlardı. Fakat mesajlaşma daha böyle yoğun halde hayatımıza girmeye başladıkça gitgide işletmelerle de iletişim halinde kullan- olmak için insanlar WhatsApp kullanmaya başladılar. İşte gizlilik politikamızı güncellememizin ana nedeni bu. Gizlilik politikamızı ileride işletmelerin müşterileriyle olan WhatsApp üzerinden e, iletişimlerini yönetmelerine yardımcı olmak amacıyla güncelledik. E, bu güncelleme işletmelerin ileride isterlerse ana şirketimiz olan Facebook üzerinden güvenli hosting hizmeti alabilmelerine olanak sağlıyor. Tabii ki WhatsApp üzerinden bir işletmeyle mesajlaşıp mesajlaşmamak yine kullanıcının inisiyatifinde. Ya da böyle bir güvenli hosting hizmetini Facebook'tan alıp almamak da işletmenin inisiyatifinde, Facebook'un değil. Bu yüzden ben Facebook açısından net olmak istiyorum. Bu güncelleme WhatsApp'ın e, Facebook'la veri paylaşım uygulamalarını kesinlikle değiştirmiyor. WhatsApp yıllardır evet Facebook'un bir parçası ve öyle kalmaya da devam etmesi planlanıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde e, WhatsApp'ın e, gizliliğinizi ve güvenliğinizi nasıl koruduğu konusunda Türkiye'deki kişilerle doğrudan iletişim kurmak için çok daha fazlasını yapacağız. E, gizlilik politikasındaki değişiklikleri açıklayan, aklınıza takılan diğer soruları yanıtlarken faydalı bulacağınızı umduğum bir linki de biyoma ekledim. E, ben bugünlerde hepinize desteğiniz ve e, anlayışınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, Derya Matraş'ın e, açıklamaları bu şekildeydi. E, Facebook'un ve WhatsApp'ın aslında güvenli olduğunu, WhatsApp'ın e, bunu yapmasının sebebinin e, firmalar ve şirketler, WhatsApp üzerinden iş yapan firmalar ve şirketler olduğunu, Facebook üzerinden aynı zamanda. E, dolayısıyla e, WhatsApp'ın e, Facebook'tan daha güvenli, e, işletmelerin daha doğrusu daha güvenli bir hosting hizmeti alması için bu gizlilik sözleşmesinin yapıldığını ve e, bu firmalarla WhatsApp üzerinden, şirketlerle WhatsApp üzerinden yazışmanın da kullanıcının kendi tercihi olacağını söyledi Derya Matraş. Dediğim gibi e, WhatsApp'ta bununla ilgili bir açıklama yaptı. Çünkü bir anda bütün kullanıcılar WhatsApp uygulamasını artık e, kullanmayacaklarını e, ifade ettiler sosyal medyadan. Bunun üzerine WhatsApp'tan bir açıklama geldi. O açıklamayı da getirelim hemen ekranlarınıza. WhatsApp neler söyledi bununla ilgili. Hemen paylaşıyorum sizlerle. Önemliydi çünkü e, WhatsApp'ın söyledikleri de şimdi ekranlarınızda görüyorsunuz. WhatsApp neler söyledi. Diyor ki WhatsApp, e, hala WhatsApp kullanıcılarıyla doğrudan iletişim kurarak herhangi bir karışıklığa karşı koymaya çalışıyoruz. E, sekiz Şubat'ta kimsenin hesabı askıya alınmayacak veya silinmeyecek. E, biliyorsunuz ki sekiz Şubat'ta eğer bu gizlilik sözleşmesini kabul etmezseniz sekiz Şubat'ta e, hesaplarınızın silineceğini söylemişti WhatsApp. Şimdi e, geri adım attı bununla ilgili. sekiz Şubat'ta hesapların silinmeyeceğini söylüyor. Ama, ama bundan tamamen vazgeçtiğini de söylemiyor WhatsApp. Ne diyor? Mayıs ayına kadar iş planlarımızı geri çektik diyor. Geri alacağız diyor. Yani Mayıs ayına kadar süre veriyor kullanıcılarına. E, neden veriyor bu süreyi? Bunu da e, okuyalım. Diyor ki e, kullanıcıların şartları incelemek ve anlamak için bolca zamanları olmasını sağlayacağız diyor. Yani Mayıs ayına kadar sizin e, bu gizlilik sözleşmesi şartlarını okuyup iyice anlamanız için size zaman tanıdığını söylüyor. Yine Mayıs ayında büyük bir ihtimalle bu gizlilik sözleşmesi önümüze gelecek. Kabul edip etmemek e, tabii size kalmış olacak. O süreye kadar da e, işte ne olup biteceğini zaten göreceğiz. Birçok kullanıcı uygulamayı kaldırdı bile. Hatta işte Telegram, Signal kullanmaya başlayanlar da var. E, ama baktığınızda işte e, bütün sonuçta dijital bir e, platform, e, internet üzerinden ne kadar güvenli olabilir? Bu tartışmalar pek de biteceğe benzemiyor. Hangi uygulama daha güvenli, hangisi bizim mahremiyetimizi ne kadar koruyabilir? E, bununla ilgili de e, tartışmalar sürecek. Şimdi WhatsApp ne diyor? E, evet, kullanıcıların şartları incelemek ve anlamak için bolca zamanları olmasını sağlayacağız diyor. Buna dayanarak hiçbir hesabı silmeyi planlamıyoruz diyor WhatsApp. E, emin olabilirsiniz bundan ve e, gelecekte de bunu yapmayacağız diyor.
E, ve bütün e, mesajlarınız e, WhatsApp üzerinde e, uçtan uca şifrelemeyle korumaya devam edeceklerini söylüyor. Yani WhatsApp e, güvenli olduğunu, bütün sizin bilgilerinizin, e, mesajlaşmalarınızın uçtan uca şifrelemeyle, biraz önce Derya Matraş'ın uçtan uca şifrelemenin e, nasıl olduğunu anlattı bizlere kendi Instagram hesabından. WhatsApp'ta uçtan uca şifrelemenin devam edeceğini ve e, mesajlarımızın, e, bütün verilerimizin güvende olduğunu söyledi. Tabii buradaki e, WhatsApp'ın yapmış olduğu açıklamadaki detay şuydu. E, Mayıs ayına kadar kullanıcılara süre verdik ve e, işte o zamana kadar e, şartları incelesinler, bu e, sözleşmenin şartlarını incelesinler ve anlasınlar e, kullanıcılar diyor, anlamasını sağlayacağız diyor. E, zamanları olmasını, e, zaman veriyoruz diyor ama e, buna dayanarak hiçbir hesabı silmeyi planlamadığımızdan emin olabilirsiniz e, ve gelecekte de hiçbir hesabı silmeyeceğiz diyor. Bu durumda e, Mayıs ayında bu sözleşme, e, gizlilik sözleşmesi tekrar önümüze geldiğinde e, işte onaylamazsak eğer WhatsApp kullanmaya devam edeceğimizi mi söylemeye çalışıyor WhatsApp? Bunu da tabii e, zaman gösterecek bize. E, ne olacağını hep birlikte takip edeceğiz, göreceğiz ve izleyeceğiz. Tabii bütün bu e, bilgilerden e, sonra e, karar elbette ki e, siz WhatsApp kullanıcılarının, dediğim gibi WhatsApp hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Bir kere hepimiz çok alıştık, e, çok e, rahat kullanıyoruz WhatsApp'ı ve bütün mahremiyetimizi de hakikaten e, WhatsApp üzerinden paylaşıyoruz. Yani yazışmalarımız bize özel, fotoğraflarımız, belgelerimiz, bilgilerimiz bize ol-, özel olan her şeyi WhatsApp üzerinden paylaşıyoruz. Umarız e, WhatsApp'ın ve Derya Matraş'ın söylediği gibi bütün bilgilerimiz güvendedir inşallah diye düşünüyoruz. E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. En güncel bilgileri ve haberleri E T V Türkiye'de bulmaya devam edeceksiniz. Kanala abone olmayı ve bildirim zillerinizi de açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.